Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden
Balık tutmaya gidiyoruz ama balık hiçbir zaman tutamıyoruz bu nasubiyetle. Tabii ki arkadaşlar gidiş geliş e, yaklaşık olarak kaç kilometre? Var mıdır yirmi kilometre?
yirmi rahat var yirmi.
Ha, yirmi kilometre var dostlar. Arabanın yakıt masrafıdır, işte ne bileyim işte suydu, işte çerezdi falan filan derken bizim e, masrafımız ne kadardır? üç yüz lira var mıdır?
Yani.
Ya işte üç yüz liralık masrafımız var. Balık yakalayamayacağız büyük bir olasılıkla ama e, balıkları yemlemeye gidiyoruz. Tabii ki bu üç yüz liralık masrafı oradan çıkartmadan gelmeyiz tabii ki.
Kesinlikle.
Gidiyoruz vallahi Mesut'la ya, hiç de balık yakalayamaz. İnşallah bugün bir ilk olur. Ya da ne bileyim yani yaradan da bizi sınıyor olabilir yani bu. Bu adamlar yakalamıyor, bugün yakalatalım der, bir şey olur. Bakalım.
Nasip kısmet.
Nasip.
Biz nasip dedik, çıktık yola.
Vallahi Mesut hiç umudum yok ama şansımızı deneyelim.
Aa, arkadaşlar bu şimdiden böyle karamsarlığa bağladı ya, tamam artık. Biz balık tutamayız. Ama
Artık oraya, oraya varınca artık alüminyum kutudur, metal parçadır, kurşundur, ne varsa toplayacağız. Masrafımızı da çıkaracağız arkadaşlar. Bunu kendinize adet edinin. E, güzel şeyler bunlar. Hem o tarafları kir-, kirleten insanların atıklarını toplayıp hem geri dönüşüm yaparsınız, hem para kazanırsınız, hem de çe-, çevreye karşı bir e, duyarlılığınız, sorumluluğunuzu hissedersiniz. Vallahi güzel şeyler bunlar. Ben insanlara bunu aşılamak için elimden geleni yapıyorum. Ve bazı kişilerde de arkadaşlar hastalık değil bakın bu. E benim gözüm yol kenarlarında oluyor. Alüminyum kutuları görünce iş çekiyorum falan. Bunlar aslında hastalık değil. E, güzel bir aktivitenin size bıraktığı etkiler. Haydi bakalım bismillah. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Mavi güzellik. Adamlar atmış orada çadırları madırları. Şöyle bir zoomlayalım bakalım. Oraya kadar gidecek mi? Oo, tabii telefon değişince her şey güzel. Bayağı uzak arkadaşlar buraya. Güzel zoomladılar. Evet dostlar. Geldik balık e, avına. Tabii ki e, böyle alüminyum kutudur, metal yer parçadır toplayacağız. Mesut yüzünden üç yüz T L borcumuz var. İlla gazoz alalım, yok çikolata alalım. Sanki şey çocuk avutuyoruz. Neyse işin latifesi. Vallahi bize rastgele artık bulduğumuz metalleri de paylaşırız. Ee, günü kurtardık mı bizim için yeterli. Günü kurtarmasak bile masrafımızın yarısı çıksa bile bizler için güzel dostlar. Çoluğumuza çocuğumuza arkadaşlar bilinçlendirmemiz lazım. Çünkü gerçekten çok fazla. Ee, Mesut ne buldun?
Bakayım.
Mermi atılmış ama bir tane olamaz.
Bir tane olamaz. Bakayım bir. Oo, makine kimyanın.
Makine kimya.
Evet arkadaşlar, mermi de atılmış. Onları da toplayalım.
Evet.
Yolumuza devam edelim diyeceğim ama.
Evet. Burada atmışlar.
Bakayım. Aferin Mesut. Topla bakayım.
Şimdi bak.
Şöyle etraftan bakalım. Ben bir tane görmem lazım. Çok fazla atılmamış da olabilir.
Atılmamış.
Çünkü oho, sen nerelere bırakıp gidiyorsun? Gel.
Oo.
Mermiler burada arkadaşlar.
Adamlar burada atmışlar.
Burada atmışlar.
Demek ki beş el atmış.
beş el atmış. Şimdi altı olur. Buluruz birazdan. Aa, tenekelerimiz. Bak bakalım biraz daha. Bakın arkadaşlar, makine kimyanınsa yüzde yüz bu bir pirinçtir. Şöyle etraf bakalım. Böyle yerlere geldiniz mi? Bakın arkadaşlar. Bakın şurada güzel sarılar var. Bunları da toplayabilirsiniz. Neyse, biz balık için şu karşıdaki burna doğru devam ediyoruz. Bir türlü mevki beğendiremedik beyefendiye ya. Arkadaşlar, dikkatimi en çok çeken şeylerden bir tanesi de çok fazla konserve kutusu var. Neyse, biz paramızı kurtarmak için bunları da alacağız tabii ki. Şuraya bakın dostlar. Her taraf konserve kutusu. Mesut, o çalıların olduğu yer neresiydi?
Bura olur.
He?
Bura olur.
Burası olur mu? Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu karşı tarafta çalılık yoktu.
Burada mı?
Şu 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 bölümde bak.
Tamam işte buraları atacağız.
Şu karşıya doğru geçelim. Arkadaşlar çok fazla konserve kutusu var. Bunları alacağız.
Bu tarafa mı geçelim?
Ha?
Bu tarafa mı geçelim?
Bence öteki tarafa geçelim. Bakın dostlar, her taraf konserve kutusu. Bunları alacağız.
Seni kıracağım da kafamı kırarım. Hadi yürü.
Evet, birkaç ay sonra bu sular yine çekilir dostlar. Yine kurşun toplama videolarımız bol bol gelir. Şu aşağılara bakın. Her taraf konserve kutusu. Oğlum ne konserve kutusu var ya.
Buradan da atmışlar adamlar.
Şöyle bir ağ da var.
Buradan da atmışlar adamlar.
Hadi buradan deneyelim.
Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, e, Mesut'cuğum oltasını çıkartacak. İlk atışı yapacak. Hakikaten burada yüzülür lan.
Ya yürü git ya. Ben yüzmeyi, ben yüzmeyi bilmiyorum.
Bak burası temizdi dost. Neyse dostlar. Videoyu arkadaşlar önemli anlar geldikçe videoyu çalıştıracağım. Böyle kuru kuru video çekmeyeceğiz. Zaten balık yakalama umudumuz yok.
Olsun, yine de bir şansımızı deneyelim. Haydi bakalım. Karşıda da balık avlayanlar var.
Umut fakirin ekmeği kardeş.
Umut fakirin ekmeği. Hadi bismillah. Hadi bakalım, şansımız bol olsun inşallah. Gittiğin yerde yine bir avuç bir şey bulup geliyorsun ha. Ne buldun yine?
Konserve ve teneke.
Arkadaşlar tık yok ya. Zaten beklemiyordum bir şey de. Allah şöyle kalkalım ya. Oo, ganimetleri bulmuşsun.
Tabii canım yani. Geldik boşa mı gitsin? Bir yürü.
Aynen dostlar.
Bir yürü gel tamam.
Baya buradan şey yapsak dört beş çuval çıkar mı lan şurayı şöyle gezsek.
Bir tur atsak çıkar.
Neyse arkadaşlar, biz tabii ki balık için buraya geldik. Bir şey bulamazsak hurda bulacağız. Oltalarımız da orada. Yine hiçbir şey bulamayacağız ama alsın bakalım. Belli mi olur? Tek gelir.
Kör balığın bir tanesine denk gelir oltamız.
Yok, kör olursa hiç gelmez.
Hayır.
Vallahi arkadaşlar doğa gerçekten güzel. Biraz sıcak ama burada esiyor biraz. Allah'ın kliması bazen açılıyor. Buz gibi oluyor.
Ay öbür taraf esiyormuş ama güzel esiyor.
Evet, buraya biraz kuytu kalıyor ya. Bak esiyor şu anda. Evet bakalım daha neler nelerle karşılaşacağız. Vallahi şöyle kenarlarda geziyoruz. İşimize yarayan metalleri toplayalım bari. Balık yok. Vallahi tık bile demedi yani. Yapacak bir şey yok. Geldik gördük. Balık var mı yok mu diye. İnanın kıpırtı bile yok. Evet, bu konserve kutularını alıyorum. Hem çevre kirliliğini hem de ezerim arkadaşlar. Bunları ben hurda demirin içerisinde satarım. Bu şekilde satmaya kalkarsanız yedi lira bandında arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yine sular çekildiği zaman kurşun toplamaya geliriz buralara. Hep süt mısırı kutuları var. Şöyle bir şey var ama bu ne işe yarıyor? Neyse arkadaşlar. Ne olduğunu anlayamadım. Su çekilmiş arkadaşlar. Şurada bir gölet oluşmuş. Büyük olasılıkla burada balıklar vardır. Yakında sular çekilince ölür.
Bakalım neler neler var. Arkadaşlar çok fazla metal ürünler var. Böyle yere geldiğiniz zaman toplayın abi. Güzel yerler buraları. Aslında alet edevatı buralara getirsek olacak. O balıklar var. Yapacak bir şey yok. Buraya geliyor millet, karpuzunu, yiyeceğini, pisini atıp gidiyor. Maalesef bunun önüne geçilmiyor dostlar ya. Şurada bir tenekesi var. Onu da alalım. Konserveler kutularına bakın. O kadar çok konserve kutusu var ki. Alalım abi. Şuralarda var konserve kutuları. Bunları benim presle ezeceğim. Şurada bira kutuları var. Bayağı bira kutusu görüyorum şu anda. Alalım abi. Gelmiş adam içmiş. Poşete koy. Götür çöpe at. Ya da ne bileyim ya. Daha düzgün bir yere koy ki. Ha sen ben gibi birileri alır. Allah. Şuralarda bakın. Alüminyum kutular var. Alalım abi. Abi bir poşet metal topladık. Kaç dakikada? üç dakikada. Şu karşıya geçme şansımız olsaydı oralarda da güzel ürünler olabiliyor. Neyse şöyle gezerekten bakalım. Şurada bir patika var. Şuradan karşıya geçmeye çalışalım. Buradan su mu çıkıyor? Bu tarafa doğru su akıyor. Acaba. Bir de çok berrak görünüyor. Sanırsam buradan bir su çıkıyor herhalde. Şöyle düzlüğe doğru çıkalım.
Küçük küçük göletler var ama suyun çıktığı yer mi yoksa sonradan mı oluştu bilmiyorum. Arabanın olduğu yere geldik tekrardan. Hazır arabanın yanına gelmişken bunları bağlayayım, arabanın yanına koyayım. Oh, buz gibi esti vallahi. Evet dostlar, balık tutarken böyle ufak ufak gezintiler yapıyorum. Bu şekilde madenleri topluyorum. Ya şurada gördüğünüz var ya, belki hiç yoksa otuz lira var arkadaşlar. Şu karşılara dolanırsam çok çok fazla bulurum. Bakalım, balık tutamadıkça büyük olasılıkla o taraflara doğru da gidebilirim. Bakalım artık. Arkadaşlar geriye döndük. Yine avcumuzu yaladık her zamanki gibi. Bu musibet olduğu sürece biz balık falan yakalayamayız. Evet arkadaşlar, şurada alüminyum kutular var. Şunları alacağız. Bayağı buralarda yenmiş içilmiş. Bir de bagaja e, göl kenarından bulduklarımızı da göstereyim de. E tabii ki e, masrafı kurtarmadı ama olsun. Bereket versin yine. Şunun içi alüminyum kutular ve tenekeler dolu dostlar. Şurada tenekeler var. İçerisinde bakır parçalar var. Kablo buldum. Bir tane transformatör var. Ya şurada bir abartmak istemiyorum. Bir yüz elli lira falan vardır yani rahat. Buralarda da var alüminyum kutular. Bunları toparlayaraktan gidiyoruz. Arkadaşlar her taraf işte peçete atıkları falanlar filanlar dolu. Buralarda böyle mermi kovanları falan oluyor. Yerlere bakıyorum dostlar. Valla balık tutma maceramız bitti. <clears throat> Bir tane sazan yakaladık arkadaşlar. Orta boy. İyiydi yani, güzeldi. Devamı gelmeyince onu da saldık. Çünkü bir tane balığı ne yapacağız? O yüzden saldık. Artık başka zamanlara bakacağız. Sıcak abi, sıcak, çok sıcak.
Evet, bir videomuz da böyle olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir yere gittiğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle gittiğiniz bölgedeki alüminyum kutuları, metal parçaları, e, mermi kovanlarını, yani para edebilecek her türlü metali toplayın. Yani gittiğiniz yerin masrafının bir kısmını ödettirmeye çalışın. Yani ben her zaman öyle yapıyorum ve her zaman da e, masrafımı tamamen çıkartmış oluyorum. Evet, şöyle bulunduğum mevkiden sizlere hoşça kalın diyorum dostlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın. Hakkınızı da helal edin. Sizler sayesinde büyüdük. Büyümeye de devam edeceğiz inşallah. Hoşça kalın dostlar.